Kozmik Kabuk ve Sert Stüdyo sunar. Tükürüklü macera. Sonunda gidiyoruz. No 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 no.
Oh no.
Hay ben senin sıfatını s- Boğazdan aşağı düşüyoruz. Hiç umursamıyor bile. Sadece dediği şey.
Oh no.
Ew, e, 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 e. İlk yanımda getirmişim bu özel balon şeyini. Ee, dostlar ben sanırım biraz pırtlatmış olabilirim. Bu kadar kıvrıklı bağırsak mı olurmuş? E varmış işte. Ya var. Biz bok, bok olmamak için bu topun içinde gitmemiz gerekiyor.
Ya he he.
Ne diyor oğlum? Senin kafanı. Oğlum neredeyiz şimdi? Tamam çıktık çıktık. Sansür yüzünden gösteremiyoruz.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Göz bandajını takmayı unuttum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Birazcık arabayı temizleyip sürüş sonra. Iy, burada bir sümük var. Mutlu son. Son değil ya.
Oh my God.
Ne oh my god, son değil işte.